Merhaba, bu videoda Radsan akıllı paratoner sisteminin kurulumunu göstereceğim. Öncelikle akıllı kutumuzla paratoner bağlantımızın bu şekilde ara kabloyla yapılmış olması gerekiyor. Ardından Gateway cihazımıza güç veriyoruz. Sistem L E D'i ilk başta böyle yanıp sönecektir. Sürekli yanana kadar bekliyoruz. Sistem L E D'imiz sürekli yanar duruma geldikten sonra Gateway cihazıyla bilgisayarımızı Ethernet kablosu aracılığıyla bu şekilde bağlıyoruz.
Bilgisayar ve Gateway cihazımızı Ethernet kablosu aracılığıyla bağladıktan sonra bilgisayarımızın denetim masasına geliyoruz. Ağ ve paylaşım merkezini açıyoruz. Buradan bağdaştırıcı ayarlarını değiştirine tıklıyoruz. Önümüze gelen bağlantılardan Ethernet bağlantısını sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Buradaki seçeneklerden İnternet Protokolü sürüm dörde çift tıklatıyoruz. Burada I P adresi değişikliğimizi, değişikliğimizi yapıyoruz. I P adresimizi ilk üç hanesi bu şekilde olacak şekilde, son hanesi de yüz kırk dokuz haricinde iki ve iki yüz elli dört arasındaki herhangi bir sayı olacak şekilde tanımlıyoruz. Alt ağ maskesini de bu şekilde tanımladıktan sonra tamam diyoruz. Ardından browser'ımızı açıyoruz ve Gateway cihazımızın üzerinde de bulunan I P adresini giriyoruz. Arayüzüne eriştiğimiz Gateway cihazın kullanıcı adı admin, şifresi de bir iki üç dört beştir. Fabrika tanımlı olarak hepsi aynı olmaktadır. Önümüze çıkan Gateway arayüzünden sistem bilgilerini, LAN bağlantısı durumunu, cihazımızın seri numarasını ve kablosuz bağlantı durumumuzu görebiliyoruz. Cihazımızı Wi-Fi'ye bağlamak için buradaki Wi-Fi Settings'e tıklıyoruz. Ardından S S I D'mizi, Wi-Fi'mizin adı, şifreyi de girdikten sonra eğer I P adresinizi elle girmek istiyorsanız Set Static I P seçeneğine tıkla-, tıklıyorsunuz. Eğer otomatik olarak ağdan bir I P çekmesini istiyorsanız Use D H C P butonuna tıklıyoruz. Ardından Save and Apply diyoruz. Bu işlem birazcık zaman alabilir. Görüldüğü üzere Wi-Fi ağına bağlandıktan sonra yandaki durum Network Status Connected ve internet bağlantısı durumu da Connected olarak gözükecektir. Bu şekilde Gateway cihazımızı internete bağlamış oluyoruz.
Gateway cihazını internete bağladıktan sonra Radsan akıllı paratoner uygulamasını kullanmaya başlayabiliriz. Uygulama ekranının alt kısmında gözüken yeni bir hesap oluştur bölümünden yeni hesap oluşturduktan sonra uygulamaya giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra ekranın sağ alt kısmında bulunan artı butonuna tıklayarak elinizdeki cihazları uygulamaya tanımlayabilirsiniz. Ağ geçidi kısmından elinizdeki gateway cihazını, paratoner kısmından ise elinizdeki akıllı kutu cihazınızı uygulamaya tanımlayabilirsiniz. Cihaz üzerindeki etiketlerdeki Q R kodunu taratarak ya da seri numarasını elle girerek uygulamaya tanımlamamızı yapabiliriz. Akıllı kutumuzun hangi gateway cihazıyla çalışacağını seçmek için de buradaki seçeneği kullanabiliriz. Cihazlarımızı ekledikten sonra üstlerine gelerek özelliklerini ve hangi işlemlerini yaptıklarını görebiliriz. Burada gateway cihazımızın özelliklerini görebiliyoruz. Cihaz adından cihaz adını değiştirebilir, bildirim ayarlarından hangi türde bildirim almak istiyorsanız açıp ya da kapayabilirsiniz. Bu Gateway Time Zone'dan ise bulunduğunuz ülkeye göre zaman aralığınızı seçebilirsiniz. Paratoner kısmına gelecek olursak, burada gerçekleşen yıldırım olaylarını takip edebilir, bildirimlerini açıp kapayabilirsiniz. Yan tarafta bulunan seçenekte ise paratoner sağlık testi işlemlerini kontrol edebilirsiniz. Test planlamasını açıp kapatabilir, test periyodunu kaç günde bir olacağını seçebilirsiniz. Ayrıca manuel olarak test yapabilirsiniz. Yan kısımda pil ve cihaz bağlantı yönetimini görebilirsiniz. Buradaki pil durumunu, pil bildirimini ve cihaz bağlantısını takip edebilirsiniz. Yan tarafta ise akıllı kutunuzun bulunduğu konumu kaydedebilir. G P S'li modellerde G P S'i kullanarak, G P S bulunmayan modellerde ise manuel olarak ayarlarınızı yapabilirsiniz. Yan taraftaki seçenekte ise yine akıllı kutunuzun özelliklerini görüp cihaz adını değiştirebilirsiniz. Yine buradan bildirim ayarlarını açıp kapayabilir ve cihazı başka bir kullanıcıyla da paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.